Evet arkadaşlar, G T A beşin online'ına girerken böyle bir hata alıyorsanız bunun sebebi offline'da hile yapmak için yüklediğiniz trainerlardan kaynaklı. Yani o Spikut falan, doğrusu, doğru mu söyledim bilmiyorum ama onlardan kaynaklı. Bunun çözümü çok kolay. G T A'yı kapatıyoruz ilk başta. G T A'yı kapattıktan sonra oyunumuzun kurulu olduğu klasörü açıyoruz. Buradan özellikler diyoruz. Dosya konumunu açıyoruz. Sonra buradan Spikurt'la ilgili her şeyi siliyoruz. Yani yüklediğimiz trainer ile ilgili her şeyi silmemiz gerekiyor. Bulalım bakalım Spikurt'u. D sekizde Dinput onun. Sonra Native Trainer, aynen bu. Tamamdır. Bunlarla hepsini siliyoruz şimdi. Sildikten sonra G T A'yı açıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bundan bunları ya bu işlemi yaptıktan sonra online'a girebiliyoruz böyle. Şu an online'dayım. Bunları yaparsanız online'a girebilirsiniz. Yapamayanlar olursa yorum kısmına belirtirse yardım etmeye çalışırım. Bir sonraki videoda videoda hoşça kalın.